Çağlayan Dergisi'nin Mart sayısında yer alan Esra Büyükcombak'ın kaleme aldığı Ağrı Hissinin Hikmeti başlıklı yazısını sunuyoruz. Hiç ağrımız olmasaydı hayatımız nasıl olurdu acaba? Cevabınız çok iyi olurdu ise konjenital analjezi adı verilen doğumdan itibaren dış uyarılara bağlı acıları hissetmeme halinden ve bu durumun getirdiği sıkıntılardan haberdar değilsiniz demektir. Bu durumda insanın dışarıdan gelen zararlara tepki veremeyeceği veya fark etmeden kendi kendine zarar verebileceği göz ardı edilemez. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olur. Olur ki sevip arzu ettiğiniz bir şey sizin için şerli olur. Gerçeği Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ayetinin de dolaylı olarak işaret ettiği, şer gibi görünen ve insanlar için bazı sıkıntılara sebep olan ağrı hissi aslında büyük bir hayırdır. Zira bazen günlük hayatımızı olumsuz yönde etkiliyor gibi görünse de vücudumuzda yolunda gitmeyen durumlara haber veren rahmani bir mekanizmadır. Bu sayede gerekli tepkilerin verilmesi ve daha fazla hasarın önlenmesi sağlanmış olur. Ağrının tanımı ve çeşitleri. Ağrının yaygın şekilde kabul edilmiş tanımı Milletler Arası Ağrı Araştırmaları Derneği tarafından şu şekilde yapılmıştır. Gerçek veya potansiyel bir doku hasarından kaynaklanan hoş olmayan bir hissi tecrübedir. Zaman içinde algoloji yani ağrı bilimi ile birlikte oldukça geniş bir terminoloji birikimi oluşmuştur. Nosiseptörler olarak adlandırılan belirli reseptörler, doku hasarını tespit ettiğinde ve hasar hakkında omurilik boyunca beyne bilgi iletildiğinde insanlar ağrı hissederler. Mesela sıcak bir cisme dokunulduğunda omurilikten bir refleks mesajı gönderilecek ve kaslar aniden kasılacaktır. Bu kasılma ile elimizin sıcak yüzeyden çekilmesi ve ateşin daha fazla hasar yapması önlenir. Bu refleks o kadar hızlı gerçekleşir ki sıcak cisim mesajı beyne bile ulaşmadan omurilikten cevap gelmiştir. Ancak ağrı mesajı beyne gitmeye devam eder. Beynin bu sinyalleri yorumlaması ve nosiseptörler ile beyin arasındaki iletişim kanalının faaliyeti bir ferdin acıyı nasıl tecrübe ettiğini belirler. Beyin ayrıca ağrının nahoş tesirlerine karşı dopamin gibi kimyevi maddelerin salgılanmasını tetikler. Başlama süresine, mekanizmalarına ve kaynaklanan bölgeye göre ağrılar sınıflandırılabilir.
Ağrıların başlama süresine göre akut ve kronik olarak ayrılması çoğu kişinin bildiği bir husustur. Akut ağrılar genellikle yoğun ve kısa sürelidir. Kişiyi yaralanma veya lokal doku hasarına karşı uyaran bu tip ağrılar yaralı dokunun tedavisiyle geçer. Bunların da iltihaplanma kaynaklı mide, böbrek ve safra kesesi ağrıları ve yönlendirilen ağrı şeklinde tipleri vardır. Akut ağrıdan çok daha uzun süren ve çoğu zaman tedavisi de olmayan kronik ağrılar hafif veya şiddetli olabilir. Ayrıca iltihabi ağrılarda olduğu gibi sürekli veya migrende olduğu gibi aralıklı olabilir. Mekanizmalarına göre ise nosiseptif ve nöropatik olarak ayrılan ağrılar, nosiseptör denilen ağrı algılayıcı hücre bir yaralanmayla uyarılırsa ortaya çıkar ve tedavi edildiğinde geçer. Eklem ağrısı, bel ağrısı, spor yaralanmaları ve ameliyat sonrası ağrılar bu türdendir. Nöropatik ağrı ise elektrik çarpması gibi hissedilir ve hassasiyet, uyuşma ve karıncalanmaya sebep olabilir. Sinir sistemindeki hasarlara bağlı olarak meydana gelen nöropatik ağrı, romatizmal ağrıların yanı sıra kaslarda görülen hasarlar, kırık, çıkık ve incinme gibi sebeplerle de ortaya çıkabilir. Kaynaklanan bölgeye göre isimlendirecek olursak, somatik ağrılar, iltihabi durumlar, tekrarlayan travmalar, aşırı aktivite, zorlanma ve kuvvetli gerilme gibi faktörlerden kaynaklandığı için genellikle aktiviteyle artar, dinlenmeyle hafifler ve biter. İç organlar hasar gördüğünde hissedilen yaygın ağrılar ise viseral ağrılar olarak bilinir ve genellikle mide, böbrek, safra ve idrar kesesi ve bağırsaklar gibi organların problemlerinden kaynaklanır. Kaslar, tendonlar veya bizzat çevreye yayılmış sinirlerden kaynaklanan ağrılar ise periferik ağrılar olarak isimlendirilir. Ağrıların teşhisi. Muhtemel tehlikelere karşı nöbet tutan askerler gibi her an uyanık olan sinir sisteminde hissettiğimiz ağrıyı veya acıyı tarif etmenin çeşitli yolları vardır. Bazı durumlar ağrıyı tanımlamayı ve tedavi etmeyi zorlaştırabilir. Özellikle ağrı eşiğinin herkese değişken olması, teşhis ve tedavide zorluklara sebep olacağı gibi ağrı toleransı da bu teşhisi zorlaştıran durumlardır. Ağrının türünü belirlemek için gram, metre gibi nesnel bir ölçek yoktur. Ancak ağrının yanma, batma veya bıçak saplanması gibi karakteri, yeri, sıklığı, nerede hissedildiği, nasıl hissedildiği önemlidir. Ağrıyı şiddetlendiren ve hafifleten faktörler gün boyunca ağrının meydana geldiği zamanlar teşhisi kolaylaştırır. Doğru teşhiste en önemli faktör kişinin ve doktorun birbiriyle olabildiğince net iletişim kurmasıdır.
Ağrıların tedavisi. Tedavi olurken hakiki şifa verenin Rabbimiz olduğuna inanmak, doktorları ve ilaçları sebep olarak kabul etmek gerekir. Her ağrının kişiye özel olduğu, birine iyi gelen tedavinin diğer bir kişiye iyi gelemeyebileceği unutulmamalıdır. Akut ağrıyı tedavi etmek genellikle ilaç almayı gerektirir. Genellikle bu tür ağrı altta yatan bir sağlık probleminden kaynaklanır ve bu problemin tedavi edilmesi ağrıyı ortadan kaldırır. Mesela bakteriyel bir enfeksiyon boğaz ağrısına sebep oluyorsa antibiyotikler enfeksiyonu tedavi edebilir ve neticede ağrıyı hafifletir. Kronik ağrı tedavisinde ise ilaçsız olarak farklı tedavi metotları da ağrıları hafifletmeye yardımcı olabilir. Bu terapilerden bazıları akupunktur, sinir blokları, psikoterapi, cerrahi müdahale, biyolojik geri bildirim olarak da bilinen nöroterapi, gevşeme terapileri ve sujok terapidir. Ayrıca fıtri ağrı kesiciler olarak uçucu yağları, şifalı otları ve bazı baharatları da kullanmak yaygındır. Lavanta esansiyel yağı ağrıyı gidermeye yardımcı olabileceği gibi daha kolay uyumak ve kaygıyı hafifletmek için de kullanılabilir. Biberiye ağrıyı hafifletebilecek başka bir esansiyel yağdır. Bazı araştırmalar biberiye bitkisinin baş ağrısı, kas ve kemik ağrıları ve nöbetlerin tedavisine yardımcı olabileceğini göstermektedir. Seyreltilmiş nane yağı ve okaliptüs yağı da ağrılı bölgeye sürülerek tedavi için kullanılan yağlardandır. Kapsaisin, deriden sürülen kremlerin ve yakıların içinde bulunan ağrı kesici olarak etken bir madde olup ağrı giderici ürünlerin çoğu bu maddeyi ihtiva eder. Kapsaisin, kırmızı acı biberde yoğun olarak bulunduğu için fıtri metotlar arasında acı biber de tercih edilen baharatlardandır. Zencefil, zerdeçal ve papatyanın migren, karın ve kas ağrısı tedavilerinde kullanımı yaygındır. Tedavi metodu nasıl olursa olsun unutmamak gerekir ki Şafii Zülcelal yeryüzü eczanesinde her derde bir deva yaratmıştır. Farklı sebepler farklı rahatsızlıklara iyi gelse bile şifayı doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilmelidir. Adı bilinen veya bilinmeyen ağrılar aslında bir nevi sabır testi, belki teslimiyet şuurunun gelişmesine vesile veya günahlara kefaret olarak da düşünülebilir. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Mümin kişiye bir ağrı, bir yorgunluk, bir hastalık, bir üzüntü, hatta ufak bir tasa isabet edecek olsa Allah onun sebebiyle müminin günahından bir kısmını mağfiret buyurur.
Dolayısıyla hangi ağrıdan muzdarip olursak olalım, hem tedavi için bizi uyarmasına, hem günahlarımızın affına vesile olmasına, hem daha büyük bir problemi en baştan hissederek tedbir almamıza vesile olduğu için ağrıların içinde farklı bir şükür boyutunun olduğunu unutmamalıyız.